Mazhar! Allah Allah, nerede bu adam? Dur bakalım, şimdi duvarda projeksiyon yapıp anlarız. Ay, ne yapıyorum ben? Az kalsın son sihirimi de Mazhar'ın nerede olduğunu anlamak için kullanacaktım. Peki ama nasıl öğreneceğim?
Mazhar'ın başına gelenler de pişmiş tavuğun başına gelmedi yani.
Ya kayınbabasının acil paraya ihtiyacı var. Annesi karakola düştü. Burada işler çok kötü.
Zavallı Mazhar'ın başına gelenlerden üç arabesk film konusu çıkar.
Ne? Menkıbe cadısı karakolda mı? Hadi söyleyin, hangi karakolda? Söyleyin ne olur.
Mazhar'ın işi çok zor bence. İnşallah altından kalkabilir.
Of yeter, ben sıkıldım, hadi. Başka bir şey yapalım ya.
Hangi karakolda olduğunu söylemediler. En iyisi eve gidip Mazhar'ı beklemek.
Bakın komiser bey, büyük bir yanlışlık yapıyorsunuz. Benim annem asla hırsızlık yapmaz. Markette kendisine verilen fazla paraları bile iade eder.
Bravo annenize. Elleriyle çalmadığı parayı almıyor demek ki.
Bakın komiser bey, Menkıbe hanımefendiyi ben de tanırım. Bir karıncanın bile çantasını çalacak insan değildir. Kaldı ki sizin söylediğiniz şeyi yapsın.
Komiserim, Menkıbe Hanım'ı bu beyden çok daha iyi tanırım. Böyle bir şey yapmasının imkansız olduğunu söyleyebilirim.
Komiser bey, lütfen bana inanın.
Heh, niçin inanmayacakmışım? Bir kere çantası çalınan kadın annenizi teşhis etti. E, daha doğrusu annenizin elebaşısı olduğu şebekeyi teşhis etti.
Şebeke mi? Annemden başka birileri de mi var?
Firdevs ve Reyhan diye iki hırsız kız daha.
Aa, olamaz. Onlar da mı içeride?
Evet.
Komiser bey, sizden istirham ediyoruz. Ortada büyük bir yanlışlık var. Lütfen Menkıbe hanımefendiyi serbest bırakın.
Olur. Baş üstüne. Başka emriniz var mıydı? Karakolun etrafına cam döşetip şeffaf karakol yapalım mı? Boşuna çenenizi yormayın beyefendi. Yarın mahkemeye çıkacaklar.
Alo! Av beni duymuyor musun? Alo! Eh, Muhsin, altı milyar diyorum. Bana altı milyar borç verebilir misin?
İşte böyle Mazhar. Kala kala üç sihirim kaldı.
Ya keşke o ceza aldığın şeyi yapmasaydım be ruhum. Bak çok üzüldüm şimdi.
E, ne yapayım, oldu bir kere işte. Son sihirlerimle yapmamı istediğin bir şey var mı?
Evet var. Annemi ve diğerlerini karakoldan kurtarmanı istiyorum.
Hiç de bile. Sana kız bulmaya gidiyorlarken olmuş. Bu yüzden onlara yardım edemem.
Ruhsar saçmalama. Onlar bunu her zaman yapıyorlar.
Sihirlerimi kullanacağım başka yerler var. Mesela babamın paraya ihtiyacı var. Ayrıca sizin şirketinizi de kurtarmam lazım. Annenler iki üç ay ceza alıp çıkarlar. Biz de bu arada kafamızı dinleriz. Fena mı?
İki üç ay mı? Delirdin mi sen? Annem öyle bir cezayı aldığı dakika düşüp ölür be. Hem sen bana söylememiş miydin üç tane sihirim var diye?
Evet.
E tamam işte, bir tanesini şirketi kurtarmak için kullanırsın. Bir tanesiyle babanı, bir tanesiyle de annemleri kurtarırsın, olur biter.
Üf, tamam peki peki. Üf.
Telefon, telefon.
Sonra görüşürüz.
Efendim? Aa, buyurun Önder Bey. Aa, tamam peki, hemen hemen geliyorum, hemen geliyorum Önder Bey. Önder Bey acil olarak beni çağırıyor, şunları yatırayım ben, sonra dönüyorum, tamam mı? Hadi.
Alo? Aha, ben Gazanfer. Nasılsın Zekai? Ben de iyiyim. Bak ne diyeceğim. Bana altı milyar borç verebilir misin? Hasat zamanı kesin öderim. Hiçbir imkanı yok mu? Yapma. Evet.
Zavallı babacığım. Para bulmak için nasıl da çırpınıyor.
Anlıyorum.
İlk evvela onun işini halledeyim bari.
Evet, ne yapalım?
Halledeyim ama nasıl? Sayısal lotoda altı tuttursa çok mu olur acaba?
E, ne yapalım?
Aman herkes tutturunca oluyordu sevgili babacığım, tutturunca bu olmayacak. Tamam, böylece babamın işi halloldu.
Ey yarabbim. Olacak şey mi bu yani? Hiç kimsede para yokmuş sanki. Hepsi birden iflas etti birdenbire. <laughs> Bendeki şansa bak. Zaten hiç olmadık zamanlarda karşıma çıkar bu loto. Bugüne kadar oynadım. Bir kere çıksaydı ya. Bu sefer seni yatırmayacağım ulan. Yatırmayacağım.
Baba ne yaptı? Ay, Allah'ım inanamıyorum.
Çocuklar, galiba bir iş almak üzereyiz. Tünelin ucunda bir umut ışığı göründü gibi.
Nasıl bir umut Önder Bey?
Bir şirket var. Reklam İdman Yurdu henüz bu şirkete kancayı atamadı. Şirket de bizim yaptığımız işleri beğeniyormuş.
O halde ne yapıp edip bu şirketi kaptırmayalım Önder Bey.
Çok haklısın evlat. Hadi gidelim şu şirketle görüşelim. Yürü.
Hadi Önder Bey gidelim hadi. Allah'ım inşallah. Süper.
Ay ben buradan sıkılmaya başladım. Siz hiç sıkılmadınız mı?
Yapma ya. Demek sen sıkıldın ha. İstersen söyleyelim polislere, karakol animatörlerini çağırıp seni biraz eğlendirsinler.
Ben eve gitmek istiyorum. Menkıbe teyze, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Neymiş?
Benim masum olduğumu, sizin şebekenizde hiçbir ilişkim olmadığını söyler misiniz?
Bana bak salak. Sırılsıklam salak. Eğer bu konuyla ilgili bir kelime daha saçmalarsan saçını başını yolarım, kel kalırsın, haberin olsun. Ha?
Ne o? Birbirinize düştünüz ha? <laughs> Ne biçim şebekesiniz siz be? Şebeke içinde kavga etmek bizim raconda çok ayıptır be.
Biz kavga filan etmiyoruz hanımefendi. Hem etsek de bu sizi hiç ilgilendirmez.
Evet, biz bir kere on yıllık şebekeyiz canım. Şebeke başkanınız Menkıbe Hanım teyze de benim yakında kayınvalidem olacak. Ne haber?
Of, of. Dua edelim de Mazhar'la Önder Bey şu işi alıp dönsünler. Artık tek şansımız bu.
Evet ya, bu işi bir alsalar bizi birkaç hafta idare eder.
Üf ya, boş boş oturmaktan sıkıntı bastı. Keşke eskiden olduğu gibi bir sürü işimiz olsa.
Ya evet. O güzelim işlerin kıymetini bilemedik. Bir de şikayet ederdik niye bu kadar çok iş var diye.
Ben bakkala ekmek arası kaşar söyleyeceğim. İsteyen var mı?
Hey gidi günler hey. Eskiden kebapçıdan kebap söylediğimiz günler meğer ne güzelmiş.
Aa, telefon çalışmıyor ya.
Aa, çalışmıyor mu?
Aa, gerçekten çalışmıyor.
Hoppala, telefonlar niye çalışmıyor acaba?
Tüh, Allah kahretsin. Evet, çaylar. Suat abi bak açık bu senin. E, iki tane şeker attım abi.
Baha, şu tüh Allah kahretsin açıklar mısın?
Şey, ben telefon faturalarını yatırmayı unutmuşum. Çok özür dilerim.
Heh, bir bu eksikti. Aferin yani. Sayende ajans telefonsuz kaldı. Salak.
Allah kahretsin, kala kala iki sihirim kaldı. Ah be baba be, ne diye yırtarsın kiloto kuponunu? Mersin'deki evi kurtarma hakkını kaybettin işte. Ben de o zaman Mazharların işini halledeyim.
İşsizlikten kendi uçağımızı yapa yapa yakında Türk Hava Kurumu bize ödül verecek.
Ya Önder Bey'le Mazhar şu işi alsalar da çalışsak bari.
Mazhar! Mazhar? Nerede acaba?
Mazharların bu işi alabileceğine hiç umudum yok. Kim bilir belki de reklam idman yurdu o işi çoktan almıştır bile.
Merak etmeyin, artık işsizlik bitti. Biraz sonra başınızı bile kaşıyamayacaksınız. Evet, ikinci büyü hakkımı da şimdi kullanıyorum.
Evet. Evet. Şirketimin bütün reklamlarını Generation Ajans'a vermeliyim. Evet, kesinlikle onlara vermeliyim. Niye açmıyor bu Generation Ajans? Halbuki bütün reklam işlerimi onlara verecektim. Ne yapalım? Ben de bütün reklamlarımı reklam idman yurduna veririm.
Generation Ajans. Generation Ajans. Çok garip. Telefonu açmıyorlar. Generation Ajans büyük bir şans kaçırdı. Halbuki holdingimin tüm tanıtım işlerini onlara verecektim.
Ben niye şirketin reklam işlerini Generation Ajans'a vermiyorum ki? <laughs> Hemen vermem lazım. Allah Allah. Çok garip. Ajans kapandı mı ne? Telefonu açan da yok.
Üf, uçak yapmaktan da sıkıldım ya.
Haklısın moruk. Acaba diyorum kağıttan kayık mı yapsak?
Ay ay, kağıttan iş yapsanız da işimiz olsa.
Çok garip. Şimdiye kadar kaç tane firmanın burayı araması gerekiyordu? Niçin aramadılar acaba?
Şu çayları vereyim de telefon faturalarını yatırmak için postaneye gideyim ben.
Durduğun hata, sayende telefonlar çalışmıyor. Postanedekilere söyle de çabuk açsınlar telefonları. Ha, iş için telefon gelse haberimiz olmayacak.
Olamaz. İkinci sihir hakkım da boşa gitti. Aman ya, kötü kaderim öldükten sonra bile devam ediyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle Otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.